Ayça Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Gülşah Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Tabii sizin anlattıklarınızla yayınımız daha da iyi olacak bence. Çünkü sizin vereceğiniz mesajlar özellikle bu olayların altında yatan temel nedenleri anlamamızı belki daha iyi anlaşır, anlaşılır hale getirecek. Ve bundan sonra da benzer olayların yaşanmaması için aileye, topluma düşen görevler, sorumluluklar neler? Hepsini size soracağız ama öncelikle neden arttı çocuk ölümleri? Bu ölümlerin önüne neden geçilemiyor ve temel sebepler nedir? Bu ölümlerin kaynağı nedir?
Aslında şöyle, bunu, bu sorunuzun tek bir yanıtı yok. Bunun artık bir sistem problemi olduğunu, bir vicdan problemi olduğunu kabul etmek zorundayız. Çünkü e, yaşı küçük faillerle ilgili ilerleyen süreçte evet hukukun izin verdiği ölçüde cezalar veriliyor olabilir ama hukuk toplum vicdanını karşılamadığı sürece e, verilen cezaların bir geçerliliği de kalmayacak. Demiyoruz ki bu tek başına sadece infaz sistemini değiştirerek, tek başına sadece ceza yargılamasını değiştirile, değiştirerek, ceza, verilen cezaları artırarak çözülebilecek bir aşamada değiliz artık. Ee, şöyle bakmamız gerekiyor. Evet, buna bir hukukçu olarak burada bulunuyorum ama aynı zamanda erkek kardeşi olan, kuzenleri olan, e, yeğenleri olan bir kadın olarak da sürece yanıt vermek istiyorum. Çünkü bu öldürülen çocuklardan biri bizim de evladımız, bizim de aile bireylerimizden biri olabilirdi. Bu artık sadece bir siyasetçi gözüyle, sadece bir avukat gözüyle, bir hukukçu gözüyle bakılabilecek aşamada değil artık şu anda olan biten.
Hukukçu gözüyle.
Ve aslında yıllardır bas bas bağırdığımız bir süreç var. Çocuklardaki şiddet eğiliminin öngörülemez bir şekilde arttığına dair. Bunun esas bas sebebinin akran zorbalığıyla beraber e, aslında yaş ilerledikçe şiddetin dozunun çok daha arttığı, öldürme eylemlerine varana kadar ilerlediğini anlattığımız bir süreç. Aynı zamanda eğitim sisteminin sağlıklı takip edilmiyor oluşu, anne babaların aile danışmanlığı sisteminin maalesef ki kullanılmıyor oluşu, Eğitim Bakanlığı'nın, Aile Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın organize çalışmasıyla çözülebilecek bir sistem olduğunu inatla ve ısrarla aslında ifade ediyoruz. Burada sadece bahsettiğimiz şey, çocuğu cezalandırarak bu sistemi çözemezsiniz. Çocuğa verilen cezayı arttırarak tek başına bu sistemi çözemezsiniz. Çocuklarda ciddi miktarda artan bir şiddet eğilimi var. Bakın, e, RTÜK'ün takip etmesi gereken şeyler var. Nedir bunlar? Silah kullanan, birbirine zorbalık yapan yetişkinleri televizyonlardan yayınlamaya devam ettiğiniz sürece bunların toplum tarafından kabul edildiğini, kabul gördüğünü gören çocuklara neden böyle davranıyorsunuz diye hesap soramayız. O nedenle aslında
Yani şiddet içerikli yayınların son dönemde artması mı bu şiddetin de artmasına paralel olarak gelişti?
evet.
Kesinlikle öyle. Belinde silah taşıyan, taşıyan kişilerin toplumda e, daha kabul gören, e, kendi istediklerini daha kolay elde edebilen insanlara, insanlar olduğuna dair bir profili siz yedi yirmi dört herhangi bir saat fark etmeksizin bu televizyonlardan yayınlanmaya devam ederse, dolayısıyla siz bu çocuğa, bu çok, çok basit aslında, sigara, e, sigara içtiğiniz sürece çocuğunuza sigara içme demenizin bir manası yoktur. Silah taşıdığınız sürece çocuğunuza silah taşıma demenizin bir manası yoktur. Çünkü çocuklar e, kaç yaşında olurlarsa olsunlar yetişkinler ne yapıyorsa onu yapma eğilimini gösterirler.
Onu örnek alır.
Evet. Dolayısıyla bu sorduğunuz sorunun e, tek başına problem şudur diyemeyiz. Ama burada evet tek sorumlu, tek yükümlü var. Devlet ve toplumdaki tüm yetişkinler. Çocuğa sorumluluğu yüklemeden önce devlet görevini yerine getiriyor olacak ve yetişkinler de ona göre bir davranış şekli ve sorumluluklarını yerine getiriyor olacaklar.
Biraz daha açalım mı o zaman? Hani sistemsel olarak da eksikliklerden e, bahsettik ya. Yani yapısal e, bir sorun var ortada, belli ki bu sorun nasıl giderilecek, çözümü için acilen atılması gereken adımlar nelerdir? Sonrasında da aile boyutuna geçeriz.
Şöyle ifade edelim. Şimdi normal zamanda bizim ilkokul dönemimizde herhangi bir şekilde bir gün bile okula devam mecburiyetini ihlal ettiğimiz zaman, okula gelmediğimizde öğretmenlerimiz derhal ailemize haber verirdi. Ö-, e, okul direkt olarak anne babamıza yazı gönderirdi. Mazeretsiz çocuğunuz okula devam etmiyor diye. Ve bunların bir takım yaptırımları vardı. Siz ilk öğretim aşamasından beri çocuğun okula devam mecburiyetini kontrol etmediğiniz sürece, sağlığını, psikolojik durumunu kontrol etmediğiniz sürece çocuklar okuldan uzaklaştıkça, devlet kontrolünden uzaklaştıkça, anne baba görevini yerine getirmedikçe aslında suça, suç çetelerine dahil olma, e, eğilimleri de artıyor.
Aslında çok doğru bir noktaya parmak bastınız.
Ve çok
Çeteler dediniz. Özellikle son zamanlarda çocukların üyesi olduğu çeteleri de duyar olduk biz gerçekten. Yani onlardan da korumamız gerekiyor çocuklarımızı.
Kesinlikle öyle. Bakın bu çok yeni bir durum değil. Eskiden işte namus cinayeti adı altında işlenen cinayetler yaşı küçük çocuklara işletilirdi.
Evet.
Şu anda da tamamen, tamamen suç çeteleri tarafından kullanılan on sekiz yaş altı çocuklar ortaya çıktı.
Çocuklar var.
Dolayısıyla çetelere verilecek olan cezaları her ne kadar arttırsanız da çocukların buraya katılımına engel olmak durumundasınız. Aile Bakanlığı aile danışmanlığını en hızlı şekilde aktif etmek ve doğumundan itibaren çocuk belli bir yaşa gelene kadar Sağlık Bakanlığı çocukların tüm sağlık kontrollerini yapıyor olması lazım. Biraz önce de bahsettik. Tek başına bir bakanlık değil, tek başına bir yetişkin değil.
Hı hı.
Burada e, organize bir şekilde devletin bütün kurumlarıyla çocukların kontrol altında tutulması gerekiyor. Bu, bu olmadığı sürece çocuğa ilişkin hiçbir şeyi kontrol edemeyiz e, ve bu çetelere katılımlarına da maalesef ki engel olamayız.
Evet.
Tabii dediğiniz gibi çok çok önemli, yani çetelere üye olmalarını engellememiz gerekiyor, okulu bırakmalarını engellememiz gerekiyor, akran zorbalığını özellikle son yıllarda iyice artmış durumda engellememiz gerekiyor ki şiddete dönüşmesin, şiddet de ölümlere dönüşmesin. Bu noktada da e, tabii eğitim ailede başlıyor. Biz bunu hep söylüyoruz. Hani çocukluktan itibaren yetişkin olana kadar, ergen dönemine kadar aslında annenin, babanın çocuğa olan davranışları, tutumu, tavrı, verdiği eğitim çok çok önemli. Ailenin sorumluluklarından da bahsedebilir miyiz bu noktada?
Tabii ki de zaten önemli olan aslında bahsetmek istediğimiz şey burada. Hani her birimizden aslında örnek vererek anlatmak istiyorum bunu ama bizler ilkokul dönemlerimizde, ortaokul, okul dönemlerimizde arkadaşlarımıza zorbalık yaptığımızda, öğretmenlerimizin sözünü dinlemediğimizde anne babalarımız bize böyle hani çok kaba tabirle söyleyeceğim ama neyin doğru olduğunu izah ederlerdi. Öğretmenimiz bize bir şeyin yanlış olduğunu anlattığında bizim öğretmenimize karşı gelme gibi bir lüksümüz yoktu.
Yoktu, doğru.
Bu demiyorum ki, evet, bu demiyorum ki öğretmenler de e, tabii ki de her şeyi dört dörtlük yapıyordur, yapmıyordur. O çok artık hani okul içinde denetlenmesi gereken bir durum ama şimdi burada bahsettiğimiz şey şu: öğretmenimiz bizi azarladığında velilerimiz okulu basmıyordu. Bunların her biri öğretmenlerin şu anda aktif olarak yaşadığı problemler aslında.
Çok doğru.
Bize bir terbiye verildiğinde biz o terbiyeyi biliyorduk ki eve gittiğimizde annemize babamıza şikayet ettiğimizde annemiz babamız derdi ki bize, hayır, öğretmenin ne doğru diyorsa doğru odur. Sen arkadaşına bu şekilde davranamazsın. Tabii ki de her birimizin çocuğu biricik, her birimizin çocuğu çok çok kıymetli ama arkadaşlarına davranış şekillerini öğretmenle okul yönetimiyle bir olup takip etmediğimiz sürece ve çocuk o otoriteyi kendi üstünde kur, hissetmediği sürece maalesef ki bunun için yapabileceğimiz şey çok fazla kalmıyor.
Ayça Hanım, bir e, çok küçük bir örneği de paylaşmak istiyorum.
Ee,
Aklıma geldi şimdi siz söyleyince. Hani dediniz ya veliler daha duyarlıydı diye, çocuklar velileri dinlerdi. Öğretmenle okulla koordineli bir şekilde hareket ettiği için şiddet daha azdı diye. Şimdi bir okulda geçtiğimiz senelerde gittiğimde e, böyle çok dağınık bir ortam gördüm. Gerçekten saygısız öğrencilerin e, öğretmenlerine karşı davranışlarını ve bunu müdürle paylaştım. Hani e, bu neden böyle, neden giderilemiyor, hiç hoş bir ortam değil dediğimde bana şöyle bir cevap verdi. İnanın artık yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Veliler hemen CİMER'e şikayet ediyor ve şikayet neticesinde de bizim başımız ağrıyor. O yüzden bazı şeyleri görmemezlikten geliyoruz dedi. Bu gerçekten çok hazin değil mi?
Çok çok hazin ve çok tehlikeli aslına baktığınızda. Ee, şimdi öğretmenlik mesleği o kadar kutsal bir meslek ki e, çok bu tabirimi yanlış anlamayın lütfen. Sömestr'da iki hafta çocuklarımıza sabreden anne babalar haline geldik ve bekliyoruz kendi dünyaya getirdiğimiz çocuklara biz anne babalar sabredemiyorken sınıfta öğretmenlerimizin yirmi otuz öğrenciye aynı anda sabretmesini ve bizim evde vermediğimiz eğitimi öğretmenin tek başına vermesini bekliyoruz. Şunu kabul etmek zorundayız.
Öğretmen, okul yönetimi ve aile, anne babalar birlikte hareket, hareket etmesi gereken bir takım aslında. Çünkü e, çocuk tek başına bırakılarak e, tabii ki de birey olmalarına, birey, birey olmalarına duyduğumuz saygı çok ayrı, öz saygılarına duymamız gereken özen çok ayrı, ondan çok ayrı bir şeyden bahsediyorum şu anda ama çocuk disiplinle yetişir. Dolayısıyla anneden babadan aldığı disiplin aynı şekilde okul yönetimi, öğretmeni tarafından da birbiriyle karşı karşıya geldiğinde aslında çocuğa doğruyu öğretebilmiş oluyoruz. Burada tabii ki de bir takım e, şikayet mekanizmaları illaki işler ama öğretmenin çocuğumuza verdiği bir öğüt, bir nasihat ya da sınıfın düzenini sağlamak için verdiği bir tepki otomatik olarak CİMER'e gittiğinde ve bu işte CİMER başvuruları bir artık öğretmenin, okul yönetiminin e, böyle eline vurulmuş bir sopa haline geldiğinde e, öğretmen de bir yerden sonra bunu maalesef ki daha da seyrekleştiriyor. Dolayısıyla aslında anne babaların, e, devlet e, kurumlarının, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, öğretmenlerin, okul yönetiminin, polisin, jandarmanın, bunların her birinin ortak bir çalışmasından bahsediyoruz aslında. Çetelerden uzaklaştırmak ve çocukları suça ilişkin eğiliminden en azından biraz daha öne, daha kendi yaş gruplarına, kendi arkadaş gruplarına itebilmemiz için. Tabii bunun önünde sosyal medyanın, E, bu, önlenemez bir şekilde bu teknoloji bağımlılığının, bunların her birinin maalesef ki çocukların şu anki psikolojisi üstünde ciddi etkileri var.
Etkisi var maalesef. Evet.
Dolayısıyla bunların her birini kontrol altında tutmak zorundayız. Anne babaların sorumluluğu çok ayrı, yetişkinlerin sorumluluğu çok ayrı. Ama burada tek başına çocuklara bu sorumluluğu yüklemek aslında en yanlış davranış şekli olacaktır.
Evet, e, yaptığımız en büyük hatalardan biri bu galiba. E, aslında sizinle yaptığımız hani yayın öncesi görüşmede de e, cezalar tabii ki çok çok önemli, caydırıcı olmalı, ceza verilmeli ama cezadan önce o suçun işlenmesini ortadan kaldırmak gerekiyor demiştiniz. Dolayısıyla rehabilitasyonun da önemi ortaya çıkıyor bu noktada galiba, değil mi? Çocuğun o, nokta, o noktaya gelmemesi. Son çağrınız ne olur? Hem topluma hem siyasilere hem e, tüm yetkili yetkili olanlara ve sorumluluğu olanlara.
Aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz e, inatla ve ısrarla aslında UCİM bünyesinde de bunu anlatmaya çalışıyoruz. İyilerin e, kötüler kadar cesur olması gerekiyor. E, bu noktada iyiliği yaymak için mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü siz kendi evladınızı ne kadar iyi yetiştirirseniz yetiştirin, dışarıda karşılaştıkları profiller maalesef ki hayatlarının devamı noktasında çok vahim e, şeylere sebebiyet verebiliyor. Burada e, artık yaşı küçük failler olarak nitelendirmek durumundayız bunu ve bunun işte e, topyekün bir mücadele olduğunu anlamak durumundayız. Bunun eğitimden sağlığa, güvenliğe, aile bireyleri, anne babaların sorumluluğu dahil bunun bir devlet mekanizması sorunu, devlet yani sistem sorunu olduğunu kabul etmek zorundayız.
Hı hı.
Evet, infaz sisteminde bir takım değişiklikler yapılabilir.
Çeteleri, çocukları kullanan çeteleri çok daha ağır yaptırımlara maruz bırakabiliriz. Verilecek olan cezalar her vakanın kendi özündeki duruma göre değerlendirmesi, değerlendirilmesi gerektiğini zaten inatla ve ısrarla söylüyoruz. Ama burada esas problemimiz infaz sistemindeki değişikliği ne şekilde sağlarsak sağlayalım. Biz bir cezalandırma veriyorsak bir yargılama sonucunda e, cezaevine yönlendiren, yani cezaevinde cezasını çekmek üzere aldığımız çocuğun psikolojik sağaltımını sağlamak zorundayız. Sadece salt aldık, e, iki sene, üç sene cezaevinde tuttuk demek bu çocuk topluma kazandırıldı demek değildir. İçeride bunun takibinin yapılıyor olması lazım, eğitimini devam ettiriyor olması lazım ve şu sistemi kurmak çok zor değil. Cezaevinden tahliye ettiğiniz bir çocuğu belirli bir yaşa kadar e, psikolojik e, teste, tedbire, e, kontrole tabi tutmak çok zor bir şey değil bizim gibi ülkelerde. Dolayısıyla bunların bir sistem sorunu olduğunu ve bu sistem sorununu çözebilmek için politikacılara ihtiyacımız olduğunu, gerçek politikacılara, toplumu ilgilendiren, toplumun esas problemiyle ilgilenen politikacılara ihtiyacımız olduğunu ifade etmemiz lazım.
Peki.
E, hukuki, hukuki olan her şey vicdani değildir. Hukukun vicdanla karşı, yani denk geliyor olması lazım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Gerçekten çok önemli değerlendirmeler yaptınız. Yayınımıza çok önemli katkılar sundunuz. UCİM Türkiye Hukuk Koordinatörü Avukat Ayça Kara, sağ olunuz. Dileriz ki bir daha bu üzücü olaylar